Arkadaşlar Bangkok'tan tekrardan merhabalar. Şu an Bangkok'tan ayrıldım dün akşam ben, biliyorsunuz. Yeni bir otele geldim. Şu an otelimden çıktım. Bugün Pattaya şehrindeyim. Pattaya'da bir otel tuttum. Pattaya'da gezmeye başladım. Hava sıcak. Plajlara yakın bir bölge burası. Sahil şehri. Şu an Pattaya'da biraz gündüz dolaşması yapacağım. Daha sonra da akşam gece güzel böyle bir eğlence ortamında gezeceğim. Burada bir Türk restoranı buldum yine. Çatlak Türk Restoran. Bayağı bir meşhur burada. Aynı zamanda oteli de var. Güzel rahat tek odaları. Yarın da oraya geçmeyi düşünüyorum. Çatlak Restoran, Türk Restoran, ayrıyeten de otel odaları var. Konaklamamı da yeme içmemi de orada yapacağım. Çevremiz şöyle. Böyle bir çevremiz var. Burası Pattaya Tree Town bölgesi. Böyle. Burası da Tree Town Pattaya girişi. Plajlara doğru giden bir yer. Böyle Pattaya plajına doğru yürüyorum arkadaşlar. Meyve suyu satıcısı. Seyyar. Hava 30 derece yanıyor ama hafiften bir rüzgar esiyor. Su Coffee. Long Hang mekanlar. Buralar barlar. Barlar sokağı gibi düşünün. Akşam burası patlıyor. Joy Bar. More Happy. Daha fazla mutluluk diyor. Akşam 7-8 gibi buralar patlıyor arkadaşlar. Pattaya merkez patlıyor herkes. Böyle Gozi Bar. Tütsüler yanıyor orada. Black Angel Bar. Böyle yine caddenin kenarında kaldırımda yine bir temple'ları var. İbadet ettikleri, geçerken selam durdukları bir temple. Böyle ufak bir karavandan fast food tarzı yer. Böyle güzel tatlı mekanlar. Bak bu da köpüş.
Masaj salonu. Erkek saç tıraşı, sakal tıraşı 150 bahtmış arkadaşlar. 200 TL. Menü blok. ATM. Böyle güzel oteller var. Özgür Kuş, Siam Özgür Kuş Oteli. The Block. Böyle çok güzel oteller mevcut. Çamaşırhaneler var, çamaşır yıkama yerleri. Burada yıkayıp çamaşırlarınızı getiriyorsunuz. Burada kiloyla 1 kilogram 160 bahta yıkıyorlar. Buraya da asıp kurutuyorlar. Böyle gelip alıyorsunuz çamaşırlarınızı arkadaşlar. Burada da böyle yine heykelcikler. Burada da 1 kilogramı 60 bahta yıkıyorlar arkadaşlar. 75-80 lira falan yani. 1 baht 1.30 TL. Burada böyle kurutuyorlar çamaşırlarınızı, veriyorlar. Çamaşırhaneler çok burada sürekli. Her yerde masaj salonu. Burası da böyle büyük bir otel. Burası da masaj salonu. Savadika. Burası da dövme. Burası da dövme yapıyorlar arkadaşlar. Seyyar Neskafeci. Nail. Kirpik. Yine çamaşır yıkama yerleri. Masaj salonları. Oda kiralama. Stream with Pattaya. <clears throat> Böyle sahile doğru yürüyoruz arkadaşlar. Bu da geleneksel Tayland kıyafeti. Burada da kiralık motorlar falan var. Burada da sokak lezzetleri, böyle soslu tavuklar var. Ama biz yiyemeyiz yani. Değişik soslar olduğu için. Ana. <laughs> No problem. Kafam şemsiyeye takıldı. Burada da değişik yiyecekler mevcut böyle. Pişmiş balıklar, muz kabuğunda yiyecekler, kuru balıklar. Bizim yiyemeyeceğimiz şeyler yani. Burada da yine buzlu içecekler yapıyorlar ama arkadaşlar Asya'da yediğiniz içtiğiniz İçeceklerin içine koydukları buzlar çok da sağlıklı değil. Buranın sularıyla buz yapıyorlar. Çok hijyen sular değil. Onun için buzlu ürünler tüketmeyin derim yani. Kiralık motorlar. Motosiklet kiraları günlük 300-400 TL civarında arkadaşlar. Ama ehliyetiniz, Türk motor ehliyetiniz olmak zorunda zaten. Artı onun yanında da Asya ülkelerinde, bu geri kalmış ülkelerde biraz daha bize göre geri kalmış gibi görünüyor ama bizden daha ilerideler, emin olun. Buralarda bu arada 150 baht yani 200 TL'ye terlik satıyorlar. 120, bu da 150 TL yapar. Güzel plaj terlikleri mevcut. Burası masaj salonu. Bunlar da masaj fiyatları. Can I check please? Böyle ayak masajı 200 baht, Thai masaj 200 baht, back head 200, oil yağ masajı 300, manikür pedikür 400, body scrub aroma milk 500, 400 baht. Güzel. Thank you. <laughs> Thank you. I will come later. Okay. Thank you. Sawadika. Burada da valizler var. Okay. I will come. Burada da valizler var. Baht olarak satılıyor. 1550 baht, 1650 baht. Yani 1500-2000 lira, 2500 liraya kadar şeyler var. Valiz pazarı. Burada 1000 bahta var. Şu yeşil ve pembe. O da 1300 TL yapar. Güzel. <clears throat> Ben de sırt çantasıyla geziyorum arkadaşlar ama şöyle bir valiz düşünebilirim yani. Böyle şifreli. Düşürmeyelim. Böyle güzel görünüyor. Bu da 650 baht. Bu da 650 baht yani 1000 lira gibi bir şey. Güzel. Düşünebilirim. Thank you. Çeşit çeşit, envai çeşit valizler var. 500 liradan başlıyor. 3000 liraya kadar valizler var. Şu koca valiz 850 baht yani 1000 lira. Güzel. Valiz pazarını gördüm. Güzel oldu. Burası şöyle bir çarşı. Burayı biraz dolaşayım. Valizciden içeri giriyoruz. Pattaya'dayız. Böyle bir tane 35 bahtmış. Bunlar kokulu sabun arkadaşlar. Burası böyle aktar gibi. Ondan sonra bitkisel takviye ürünler. Aktar, bildiğiniz Türkiye'deki aktar yani.
Burası yine bijuteri, hediyelik eşyalar, takı, aksesuar. Güzel böyle. Yine böyle Buda heykelleri, filler. Çok güzel bir shopping. Böyle kadın çantalı, plaj çantaları var. Kadın çantaları 150 baht yani 200 TL Tayland. Çok güzel motifler var. Genelde fil motifi kullanıyorlar burada her şeye. Böyle plaj çantaları. Bunlar kadın çantaları. Bunlar plaj. Bu Taylandlı filli 180 baht, 220 lira falan yapıyor. Bu da bir kutu ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha, oyun. İçinde zarlar var. 9'a kadar sayılar var. Zar atma herhalde bu. Çocuk oyunları. Kaplar var. Kalemlik. Kalemlik kaplar arkadaşlar. Tayland. 40 baht, 60 baht. Yani 60 lira 80 lira civarında. Bu da bira soğutucusu. Termos bir bira şişesinin içine girdiği bir kılıf yani. Birayı soktuğun kılıf birayı soğuk tutuyor sözde biraz. O da kaç para? 95 baht yani 125 TL. Bu küçük Tayland çantaları da 110, 125 TL bunlar da. Güzel, değişik. Bunlar da ufak para cüzdanları. Böyle 4 tane cüzdan 100 TL, 130 TL. Güzel hediyelik alınabilir aslında. Yine üzerinde fil motifleri var. Tayland yazıyor. Çok güzel. Yine aynısının biraz daha büyük olanı var. O da 130 TL. Onda da yine fil motifleri var. Şunlarda da yine fil motifli Tayland yazıyor. Bu da 100 TL. Özür dilerim, 100 baht yani 130 TL. Güzel, 4 tane şey 130 TL, çok güzel yani. Birkaç şanslı kişiye hediye alabilirim yani. Acaba şu küçük para cüzdanları, bozuk para cüzdanları mı olsun yoksa şu büyük para cüzdanları mı? Ama şunlar da çok tatlı. Evet, bundan bir tane alayım. Değişik.
Fermuarlı para cüzdanı. Tayland. Bundan 4 tane alıyorum. Arkadaşlar. Yanlış olmasın da. Price 100 baht. Yani 4 tanesi. Evet. Adet yazmıyor arkadaşlar. Şöyle para çıkaralım. Bahtımız açık olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle 100 baht. Bahtımız açık olsun. Arkası böyle. Bunların 100 yazılışı böyle. Sağda Latin 100 yazıyor. Bunların yüzü de böyle. Evet. Böyle içeri girelim. Ödememizi yapalım. İçeride yine gezelim. Çok güzel yine heykelcikler mevcut. Harika. Saatler var. Su geçirmez saat 250 baht. 150 baht. Böyle değişik kolyeler var. 95 baht, 100 baht, 65 baht. Kadınlar için güzel değişik takılar mevcut. Bileklikler. Çok tatlı takılar var ya. Anahtarlıklar. Yine bileklikler var burada. 120 baht tanesi. Bunlar doğal taş. Evet. Bracelet bileklik yani doğal taşlı abi. Bunlar tanesi 120 baht. 5 tane alırsan da 480 bahta bırakıyorlar. Yine burada güzel böyle incik boncuklar var. Saatler, gözlükler, vazolar. Kırılabilir diyor. Kırmayın diyor yani. Kırın demiyor. Evet, burada da arkadaşlar sapanlar var. Çok değişik ağaçlardan yapılmış sapanlar. Kuş lastikleri bilirsiniz. Küçükken bizim kullandığımız sapanlar. Çok tatlı yapmışlar. Burada da heykeller var. Burada da heykelcikleri dizen ablamız var. Bunlar neymiş? Tayland kalemleri.
60 baht. 3 tane kalem 90 baht, 60 baht. Güzel Tayland kalemleri yani. Bastonlarımız var arkadaşlar. Çok tatlı bastonlar var. Okay, thank you. Hemen elime hemen alışveriş çantası getirdiler ki daha çok para harcayayım arkadaşlar. Burada böyle heykelcikler, 1 dolar. Evet, şapkalar. Shell, Texas, Red Bull. Şapkalar kaç para? Bunları henüz bakayım göremedim. Tayland. Kaç paraymış? 100 bahtmış. Güzel. Şapkalar 100 baht arkadaşlar. Ben de bir şapka istiyorum da hangi şapkayı alsam diye düşünüyorum açıkçası. Tayland normal şapkaları kaç paraymış? Bu da 100 bahtmış. 150 TL şapka, Tayland şapkası. Çok güzel. Evet, şurada kadın hasır çantalar. Böyle. Hangi renk şapka alayım? Yeşil mi? Brown mı? Ya aşağıda olanlar yok mu ya? Hepsini yukarı koymuşlar ya. Ben ulaşamıyorum oraya. Sırtımda şu çanta var. Her yere değiyor. Evet arkadaşlar, Tayland'dan tekrardan merhabalar. Artık Tayland şapkam var bir tane. Tayland şapkası çok önemliydi. Ona da sahip oldum. 150 TL'ye aldım. 130 TL'ye aldım arkadaşlar. 100 baht 130 TL. Çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Çevremiz böyle devam ediyoruz. Pattaya tişörtleri. Bir tane 120 baht yani 150 TL. 3 tane alırsan 350 baht.
X large bir tanesi alırsan 150. Normal small, medium, large 120 baht. X large alırsan 150 baht. Böyle tişörtler güzel. Gömlekler falan çok tatlı. Hatta şortlarımız mevcut. Böyle. Burada da yine askılı tişörtlerimiz mevcut. Her türlü tişört var. Kaç paraymış? Askılı tişörtler. Ama ben fiyat bulamadım arkadaşlar. Yazıyorsa da gözüm görmüyor yani. Ama tatlı. Böyle oyuncak mağazası. Böyle cüzdanlar. Hello, I'm looking. Thank you. Böyle cüzdanlar. Yine anahtarlıklar. Değişik değişik anahtarlıklar. Bir de güzel ayakkabılar. Yine çantalar. Ayakkabılar var. Adidas. Güzel bir Adidas mesela. Ama fiyatı yazmıyor. Ben sormak istemiyorum. Böyle boxerlar, tişörtler. Yine tişört mağazaları, Levi's pantollar, kemerler. Her türlü tişörtler. Rengarenk Tayland tişörtleri, bebek, çocuk takımları. Daha çok bebekler için. Böyle Rolex duvar saatleri, çantalar. Böyle arkadaşlar. 100 bahta yani 130 TL'ye askılı tişörtler çok güzel. Plaj tişörtleri. Yine boyun yastıkları. 150 baht, 200 TL. Çiçekler. Yine aktar malzemeleri arkadaşlar. Yine bira markaları, biraları koymak için herhalde kutu bira. Kutu birayı koymak için diye düşünüyorum. Evet, kutu bira da içinde burada. Kutu birayı bu şekilde soğuk tutmaya yardımcı oluyor. Güzel. Adamlar her şeye bir çare bulmuş. Bunların hepsi bira şişe kutusu bottle'ı soğuk tutsun diye. Burası da böyle yine ayakkabı çanta mağazası. Tahtakale. Burası da yine böyle tişörtler, bebek kıyafetleri. Savadika.
Böyle değişik tişört mağazaları, gelinlik bebek kıyafetleri.
Welcome to Thailand.
Thank you very much. How are you?
Yes.
Good. Have a good day. Hello. Yine oyuncak mağazası böyle. Burası da böyle çanta, ayakkabı, böyle gidelim bakalım değişik şeyler var mı? Burada da şapkalar mevcut. I'm not gay demiş. Good. Tişörtler. Böyle geleneksel kıyafetler. Böyle de bir hacı abla mı hacı amca mı desem ne korkunç bir adam var burada. Ödümü patlattı yani. Az bir alışveriş yapasım vardı, o da gitti. Korktum, vazgeçtim. Böyle şortlar, çocuk tişörtleri. Özel dikim elbiseler. Burası da böyle yine bayan üzerine. Güzel böyle. Şapkalar, büstiyerler.
For you.
Hi, hello.
May I help you? But without slip.
Thank you.
T-shirt inside. In this style.
Thank you. I am looking now.
More look inside.
Okay, thank you.
Have a look inside here.
Thank you. Have a good day. Çantalar.
Hello.
Hello. Böyle arkadaşlar. AVM'miz, pazarımız çok geniş. Böyle değişik değişik Alaaddin'in sihirli lambaları var. Heykelcikler, kıyafetler. Sabadika. Böyle. Güzel Tayland kapları var böyle. İçinde Tayland yazan. 120 baht bir tanesi, 5 tanesi 500 baht. Çantalar. Pek bir şey de yok. Burada da böyle korkunç korkunç kostümler var. Happy Halloween kıyafetleri satıyorlar herhalde Halloween. Böyle. Elbiseler çok güzel ama insanlar çok korkunç. Böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle. Çok korkunç. Bir de bu var. Böyle. Ne haber lan? Arkadaşın Taylandlı. Cimbomlu. Burada da el sanatları var. Resim sanatları. Çok güzel. Böyle resim sanatları.
Burası değişik. Bob Marley tarzı reggae kıyafetleri satıyor herhalde. Çok enteresante. Burası şöyle kafeteryalar bölümü. Burası kafeteryalar bölümü arkadaşlar. Böyle. Food menu. Thank you. Sawadika. Size Pattaya pazarını gezdirdim bayağı bir. Böyle yine hediyelik eşyalar.
Hello, you can something fine, sir.
Hello, how are you? Thank you. Burada yine masaj yapıyorlar. 300, 30, 600. Yarım saat 300 baht, bir saat 600 baht, 800 baht. Yine böyle sağlık masajları bunlar arkadaşlar, tamamen özel masajlar, sağlıkla ilgili. Böyle yine bayan kıyafetleri var. Hello. Çok tatlı kıyafetler var yine burada. Malibu bebekleri miydi neydi? Böyle. Hello. Böyle arkadaşlar. Çantalar. Yine takı. Yine böyle 350 bahta, yani 500 TL'ye güzel hasır çantalar yazdık. 60 bahta bileklikler. Çok tatlı. 120 bahta böyle püfür püfür bayan pantolları var. Çok güzel. Şunlar 200 baht. Nedense bilmiyorum. Özel fiyat demiş. Evet, özel fiyat. Bunlar 120 iken onlar 200. Değişik. Böyle arkadaşlar çevremiz. Ne? Ben biraz oturayım. Dinleneyim biraz. Görüşürüz. Hoşça kalın.